Ben yaklaşık yirmi beş yılı aşkın süredir I T sektöründe e, yerli ve yabancı firmalarda çeşitli görevlerde bulundum. Artı yine işim gereği onlarca büyük firmada e, süreçlerini iyileştirme ve onunla ilgili çalışmalar yaptım. Dijital dönüşümler üzerine çalıştım. E, ve kendi danışmanlık şirketimle e, firmalara Türkiye'de ve Hollanda'da destek vermeye devam ediyoruz. E, bu programı ilgi çekmesinin sebebi benim tarafımda e, şirketlerin e, dijital dönüşüm süreçleri var. E, ve bu süreçler içerisinde e, yönetim kurullarında e, I T tarafında bilgi sahibi olan ve tecrübe sahibi olan kişilerin katkılarının olabileceğini düşündüğüm için e, böyle bir programa katılmayı tercih ettim. E, program içerisinde gerçekten birbirinden değerli e, ve konularında uzman, yetkin, e, profesyonelle e, tanışma ve onlardan e, eğitim alma e, şansına sahip oldum. Yani resmen sanki bir master yapmış gibi bir e, bilgi edindiğimi düşünüyorum. O kadar e, çeşitli konuda ve çeşitli kişilerden e, bilgiler edindim. E, günün sonunda bu on altı haftalık süreç tamamlandığında başladığımdan çok daha ileride bir yerde olduğumu düşünüyorum. E, artı tabii yönetim kurullarında e, nasıl bir süreç bekliyor, e, neler yapılması gerekiyor, neler bekleniyor, sorumluluklar ne olacak gibi hani teknik bilgiler de aldık ama onun haricinde bir sürü e, yaşanmış bilgileri e, değerli ağızlardan dinleme şansımız oldu. O nedenle bu programa katıldığım için çok memnunum. E, eminim diğer e, programdaki katılımcı arkadaşlar da ceplerine bir sürü güzel, faydalı bilgiler, tecrübeler e, doldurarak bu programı tamamladılar. O nedenle e, başta bu programı düzenleyen M Y Executive'e e, ve T K Y D'ye ve Galatasaray Üniversitesi'ne çok teşekkür ederim.